Çünkü Elif'i patlatacaklar.
İpek,
Adamlar benim mahkememi bekliyor şu an.
İpek Hanım düşmüş abi.
10 numarayı alır mısın İpek'i?
Anladın mı?
Anladım abi.
Ben içeri girdiğimde benden haber alamazsa Elif'i yakacaklar abi. Ne bok yerse içsin bu saatten sonra. Umuruma da değil.
Abi sen
50 kere uyardım ben ona. Rahat dur Elif. Rahat dur Elif. Rahat dur Elif.
abi
Ferhat abi Elif'i konuşmasak mı?
Komutanım bir şey soracağım. Bu suçları gerçekten işlediniz mi yoksa iftira mı?
Ben yapmadım kardeşim.
İşledi ya, videosu var.
abi onu aç onu. 10 numarayı aç.
Yani sabit delili var mı komutanım?
Var var, video var.
Suçlara dair yoksa iddia. Video mu var?
Var var, video var.
Görsel ve materyaller mevcut.
Ferhat abicim 10 numarayı açar mısın güzel abiciğim? Canım abiciğim. Karım gelsin yanıma.
Dodo.
Efendim abicim.
Suç yaptı deyip durma bak.
Peki komutanım
Suç yaptı diye bak deyip durma.
bir şey söyleyeceğim.
Tamam abi. Tamam.
Komutanım bir şey söyleyeceğim. Peki bunun azmettiricisi kim? Bir azmettirici var mı?
Ferhat 10 numaradan kalkar mısınız?
Hani suçu hafifletecek bir sebep.
Bozkurt Bey.
Abi olayı anlatıyorum yine. Yani bu olay çözülmezse bu adam tekerrür yapıp cezaevine girecek. Olay
Allah.
Ben cezaevine girersem anamı siz sikin gelip de cezaevine giriyor.
bu.
Haberiniz olsun. Hem de 15 yılla yargılanacak.
Estağfurullah abi
15 sene. Acıyorum avradını sikeyim bu saatten sonra kadına.
sakin olur musun?
Tamam mı? Sikmezsem ben bu çocuğu eğer sikmezsem bu saatten sonra. Eğer onun götünü bu saatten sonra toplarsam, bir daha araya girip durdurursam birilerini, anamı avradını siksinler bu saatten sonra.
Abi.
Namusumu şerefimi siksinler.
Abi sakin.
Tamam?
Abi lütfen.
Girecekten benimle beraber cezaevine ağzına sıçtım o kızı. Ona hak ve
Abi sakin ol abi.
Bak küfür edip edip durma lan.
mustahaktı bu saatten sonra. Tamam mı? Adamlarını önlemiyorum. Önlemeyeceğim. Önlemeyeceğim.
Abi
İzleyecek boğulacak o kadın. Cezaevine girecek benden beraber. Tamam mı? Ben o cezayı alacağım ama onu da o cezaevine sokacağım.
Ya bir sussana, ne bağırıyorsun?
Allah gider şahit olsun yapacağım.
Alo. Bir sus.
Eğer o adamları durdurursam beni anamı siksinler.
Ferhat sus. Sus bir. Sus. Niye kudurdun
Beni bu
Sakin komutanım.
amına koyayım sen ya?
saatten sonra durdurabilirsen arama avradımı sikin.
Ne diyor bu?
Cezaevine girersem diyor.
Sus.
Tamam.
Kalp krizi geçirecek geri zekalı.
Ben çok uyardım herifi.
Sus sus.
abi isim verme, malum şahıs diyoruz biz ya.
Tamam.
Şansçım Ferhat abim diyor ki eğer ben diyor cezaevine girersem diyor rahat bırakmam hiçbirinizi diyor.
Pala atacağı resmi.
Hımm.
Vay geldi Elif'in başına. Ben onu çok uyardım.
Elif ne alaka be? Elif'i ne katıyorsun sen şimdi?
Ben Elif'i çok uyardım.
Abi isim verme ya.
Elif'in ismini geçirmesek hani.
2 saattir diyorum ama.
Zemberek sus. Lütfen sus. Yayına atmak zorunda kalırım. Bak bütün hırsımı senden çıkaracağım şimdi.
Tamam abi.
Sus.
Malum şahıs de.
Lütfen sus. Bak sen neyin ne olur sen daha iyi biliyorsun. Sus.
Tamam abi sakin ol.
Kızı yakacaksınız abi. Bir bakıma yaramıyorsunuz. Kızı yakacaksınız. Yapmayın. Bak durduramam daha. Bak adamlar hareketi geçerse vallahi de durduramam. Billahi durduramam.
Abi tamam abi ya.
Orospu çocuğum durdurabilirsem eğer. Bak kızı yakacaksınız abi. Şu ağzınızı tutun. Aylardır adamları zor tuttum lan zor. Baskıyla, bağırmayla, kızmayla.
Ferhat abi. Ferhat abicim, canım abicim. Benim <clears throat> şahsi fikrime göre malum şahıs hiçbir sıkıntı yaşamaz ama sen yaşayabilir misin gibi geliyor. İnşallah yaşamazsın. Arkandayız abicim.
Yani abi ben de onu demek istedim işte kanaatimce. Sonuçta biliyorum az konuları takip ediyorum ama abi yine her an her şey.
Tamam iyi dinleyin lan ben o zaman. Patlasın patlayacağı, kopsun kopsun, kopsun bu saatten sonra kopacak olan.
Abi sakin. Abi sakin. Abi yapma.
Tamam mı?
Abi yap.
İyi dinleyin. Şimdi iyi dinleyin lan.
Abi yapma abi.
Dinliyoruz abi. Buyur.
Tamam, sakin.
Dinliyoruz.
Tamam. Evet.
Ben o cezaevine girersem Elif'e ihbar yapılıyor, haberiniz olsun. İstese Elif'in kulağına gitsin. İstese bir daha şikayet etsin beni.
Abi isim ver.
İstese davamı çekmesin. Ben o ceza alırsam eve gelemesem Elif yarrağı yedi, yarrağı yarrağı.
Bak düzgün konuş.
Yarrağı yedi bol gibi. Kurtarabilirsen kurtar Elif'i hadi. Yurt dışına götürün Elif'i. 15 yılla yargılanacak. 15 yıl.
Tamam.
O!
15 yıl mı?
Abi kadına niye küfür ediyorsun ya?
Hımm.
Ferhat abi bak bir daha Elif'e burada olmayanlara küfredersen sen de külahları değişeceğiz bak. Rica ediyorum. Sevdiğin kadına küfretme. Sen o kadını seviyorsun. Sana yakışmaz. Tamam mı?
Dodo sus. Yeter. Atılmak istiyorum abi.
Abi niye atıyorsun ki? Ben sana kötü bir şey demedim.
Ben bir daha konuşmuyorum abi. Söyleyeceğim son kelimem bu. Ben o mahkemeden ceza alırsam Elif'i, bacınızı, kardeşinizi, arkadaşınızı, kankanızı unutun abi.
Hı hı. Hı.
Unutun.
Abi niye unutalım ki?
Söyleyeceğim tek kelime bu. Ya gider bu amına koyduğum işi temizlerler ya da Elif'i cezaevinde bulursunuz. Bitti. Benlik bir durum yok. Ne bok yerseniz gelin bu saatten sonra. Adamları da durdursam en adi orospu çocuğu bu saatten sonra.
Adamlar kim bu arada? Durmayacak olanlar.
Vallahi abi ben çekiliyorum aradan.
Onu biz de bilmiyoruz.
Ne yapıyorsanız yapın.
Ha.
Ama abi cezaevine girecek gibi görünüyorsun.
Karıcığım,
Dikkat et abim ben.
Efendim. Efendim.
Seni seviyorum.
karıcığım, o adamların kim olduğunu biz de bilmiyoruz. Ferhat abimin söylediği şeyler bunlar.
Aha. Hı.
Ferhat abimin inanıyoruz yani.
Evet. Onu tanıdığı adamlar. Anladım.
Evet evet.
Ha.
Sivitler.
Yukarıdan tanıdıkları muhtemelen.
Ha yukarıdan. Evet evet.
Yukarıdan tanıdıkları.
Ha, o zaman söyleyin.
Şimdi baktığınız zaman
Bak o zaman Elif'e söyleyin ya öyle adamlar falan varsa bir an önce.
Ferhat abim çok söyledi de Elif hiç umursamadı.
Yani
Ha uyardı yani uyardı o kadar.
Evet,
örnek veriyorum. Şimdi dilekçe verse araya 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı giriyor.
tabii tabii.
Yani dilekçe işi var.
Ha.
Cuma günü mahkeme. Anladın mı? Yani yine geç kalınıyor. Sistematik olarak sistematik materyal düşmesi bayağı bir geç kalıyor.
Ya bence artık
Arkadaşım, Cuma'dan sonra Elif bu işi temizleyemezse Cuma günü cezaevinde uzatmaz Canberk.
Abi tamam uzatmıyorum.
Sen neyin ne olduğunu biliyorsun, ne olacağını da sana şu an söylüyorum.
Biliyorum abi biliyorum. Sen de tamam yeter diyorum amına koyayım ya. Kadının ismini verme tamam.
Konuyu açan sizsiniz, konuşan sizsiniz.
Abi tedbir al diyorum. Savunmanı yaz diyorum. Yazılı olarak ver savunmanı.
Neyi savunma vereceğim lan? Vermiyorum.
Abi vermiyorsan göte gidersin, cezaevine gidersin.
Tamam, ben cezaevine gelsem peşimden onu götürüyorum. Tamam mı? Rahatladınız mı? Hem de kararım kesin.
Yapma abi.
Dönüş yok.
Yapma abi.
Ben ne dedim ona? Ben gidersem seni götürürüm Elif dedim. Ben içeri atılırsam seni peşimden götüreceğim.
hmm,
Bak peşimden götüreceğim bu karıyı.
Yani abi susma hakkını mı kullandın?
Ben içerideyken ona serbest hayat yok realde. Tamam mı? Cuma'dan sonra Elif de cezaevinde, haberiniz olsun. Ben o cuma günü evime gelemezsem boklu yedi Elif, boklu yedi. Ben onu çok uyardım. Git dedim, bunu hallet Elif, gezme it gibi sokakta gezme dedim. Ne gerekiyorsa yap dedim. Değil mi?
Abi kadın vazgeçmişti sonrasında yine
Tamam, ben de bundan sonra karışmıyorum. Adamlar bitirsin hayatını. Çok da umurumdaydı.
abi bak şu şekilde konuşmam bile tehdit unsuru gibi anlaşılıyor.
Ya bana ne abi? Bana ne abi, ben karışmıyorum. Ne yaparlar adamlar, kimse ihbarı aldırırlar içeri. Bana ne ya? Ben zaten cezamı almışım gidiyorum. Allah Allah. Bugüne kadar bir başına bela gitmediyse benim sayemde.
ya.